Oh cici, cici, cici.
Necati!
Efendim Şener Bey.
Gel lan buraya çabuk!
Ee, geldim Şener Bey.
Gel!
Oh, ah, bu neydi Şener Bey ya?
Oğlum birini vurmam, birini dövmem gerekiyordu. Elimin altında sen vardın. Hadi bak.
Ha, öyle yani.
Ay, yine çok geç kaldım, yine çok geç kaldım.
Layla Hanım, e, buyurun efendim. E, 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 şunları da ben şey edeyim. E, açın koltuğunuzun altını. Şeyle.
Necati, ne yapıyorsun? Palto mu bu?
E, hayır, rahat yerleştirebilmek amaçlı şey ettim ben Layla Hanım.
He, anladım. Hadi bay bay, geç kaldım, geç kaldım.
E, e, görüşürüz. Şuraya bak be. Ceylan gibi sekiyor güzel.
Gözde Hanım.
Efendim Şener Bey?
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Gözde Hanım.
Efendim?
Bir dakika bakar mısınız?
Buyurun.
Geceleri pijama yerine bu donla yatsam, Zümrüt'ü de böyle kaçırabilir miyim acaba? Le Şener Restoran rezervasyon, nasıl yardımcı olabilirim? Ah, bu akşam kapalıyız efendim. Pazartesi, pazartesi geceleri e, Le Şener Restoran kapalı efendim. Evet, yarın, e, yarın akşam da mümkün değil çünkü full doluyuz. E, şefimizin özel gecesi var efendim. Ya maalesef. E, sizi tanıyor muyum? Sesiniz yabancı gelmedi. Yok. E, daha önce peki hiç restoranımıza geldiniz mi? O da değil. E, peki hiç televoleye çıktınız mı? Çıkmadınız. Allah Allah. Herhalde ben karıştırmış olacağım sizi bir ünlü... A, al, e, bir hışırtı dadandı şu anda telefona. Sesinizi alamıyorum beyefendi. E, kapamak zorundayım. E, bir türlü sizi duyamıyorum. Daha ünlü ve zengin olduğunuz zaman bir daha arayın efendim. E,
Ah, kolay gelsin Şener Bey.
sağ olun Gözde Hanım. Size de kolay gelsin. Gözde Hanım, gelsenize bir dakika.
Lütfen beni lafa tutmayın Şener Bey, çünkü içeride çok işim var.
Hayır, lafınızı tutmayacağım, başka bir tarafınızı tutacağım.
Ne?
<laughs> Diyorum ki bu gece Zümrüt teyzeni ayağımda sallayıp uyuttuktan sonra seni gece yarısı mutfağın kapısının önünde bekleyeceğim.
Ayağınızda mı sallayacaksınız?
Bu akşam kapalı olduğumuzdan dolayı geçen defaki gibi çok beklemene gerek kalmayacak.
Geçen defa hatırlarsanız sabaha kadar beklemiştim Şener Bey.
E Zümrüt teyzen geç uyuduysa bunda kabahat benim mi kızım?
Hayır hayır bu akşam imkansız çünkü bu akşam çok işim var.
İşin mi var?
Evet işim var. Arkadaşlarla Teoman konserine gidiyoruz.
Ay ciddi mi söylüyorsun?
Evet ciddi söylüyorum.
Kimmiş bakayım senin bu arkadaşların?
Hmm, siz tanımazsınız.
E, görsem tanır mıyım?
Sanmıyorum.
Dövsem tanır mıyım?
Ne?
Beni bir aldatıyorsan seni halkla ilişkilerden sorumlu genel koordinatör ve genel müdür özel dolma kalemi yapmam ona göre.
Hep öyle diyorsunuz ama hiçbir şey oldu yok Şener Bey.
Aa, çok ayıp Gözde Hanım. Olduk mu birinci sınıf? Hele bir birinci sınıf olalım. Yapacağız herhalde sizi e, güzel bir dolma kalem.
Onun adı halkla ilişkilerden sorumlu özel dolma kalemi bir kere.
Tamam neyse işte. Sen şimdi beni bir öp özür dile. Hadi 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 bakayım.
Aa niye ben özür diliyormuşum ya?
Herhalde arkadaşlarınla konsere gideceğim diye konuşan ben değildim, sendin.
Gideceğim tabii.
Yapma ya.
Evet, beni daha fazla artık yalan vaatlerinizle kandıramazsınız Şener Bey.
Anlaşıldı. Yani bizim özür dilememiz gerekiyor, öyle mi?
Aynen öyle.
Neyse, hadi öpeyim de barışalım bari.
Aa, bir dakika yani özür dilemek için illa öpmek zorunda mısınız Şener Bey?
Evet.
Ay Zümrüt Hanım görecek şimdi lütfen. Ay.
Merak etme, bir ağaç kakan gibi üstüne çıkacağım. Seri şekilde gagalayacağım, bırakacağım.
Ağaç kakan gibi mi?
Evet.
Aa, aman tanrım beni çok korkutuyorsunuz Şener Bey. Gitmem lazım.
Gagalamadan şuradan şuraya bırakmam seni.
Ay gagalamak mı? Aman Allah'ım.
Şener!
Aa!
Şener!
Şimdi, e, şimdi ne yapıyoruz Gözde Hanım? Demin de söylediğim gibi birbirimize yaklaşıyoruz. Zarif adımlarla yaklaşıyoruz. Eller yukarıda birleşiyor. Ve tekrar açılıyoruz. Birbirimize doğru tekrar yaklaşıyoruz. Ayrılıyoruz, aynı şekilde kendi etrafımızda dönüyoruz. Böyle zarif dönüşler yapıyoruz. Sonra tekrar birbirimize doğru yaklaşıyoruz. Ve şimdi ayaklarımızı öne doğru birden, ikiden, üçten atıyoruz. Tekrar dönüyoruz, elleri birbirimize kenetliyoruz. Ve tekrar adımlarımızı devam ettiriyoruz. İşte böyle. Şimdi gidin kendi başınıza bahçede bunu çalışın bakalım.
Ne?
Evet, dediğim gibi daima dik duracaksınız böyle göğüs yukarıda ve en önemli olan organlarınız yani burnunuz ve poponuz yukarı doğru böyle dik olarak.
Ne?
Hadi bakalım kahve servisinden sonra hafta sonunda Necati ile bu tangoyu yapacaksınız. Yürüyün.
Ne Necati Bey mi?
Marş marş, hala duruyorsunuz. Hadi bakalım. Aa, hala duruyorlar. Marş marş. Zavallı kızcağız. Gariban çocuk. Benden sabahtan beri rica edip duruyor. Bana bir bukle tango öğretin Şener Bey, Şener Bey diye kuyruğumda. Ne olacak? Elime mi yapışacak? Ben de birazcık öğrettim. Zaten ne demişler? Bana bir tango öğretenin kırk yıl kulu kölesi olur. Yok, bu laf onun için değildi galiba.
Yerinde olsam kendimi bu kadar yormazdım.
Niye aşkım aşkım? Ha?
Ay, çünkü eğer bu gece de yarı yolda uyur kalırsan seni balkondan aşağı atacağım kocacığım.
Nedenmiş? Ne? Yapma ya.
Ay vallahi de atacağım, billahi de atacağım. Ay ne yapıyorsun öyle?
Hiçbir şey aşkım aşkım tango.
Ay ara sıra da bir şeyler yapsan aslında iyi olacak.
Ama sırada bir şeyler yapsak iyi olacak. Necati!
E, efendim Şener Bey.
İçimden geldi.
Ha, tamam o zaman. Baş üstüne Şener.
Ha, bu ne şimdi?
İçimden geldi. Sen de bunun kıymetini bil.